Aşı geliştirme çalışmalarında iki projede hayvan denemelerini tamamladık. İnsan denemeleri kısmına geldik. Yani üç aşı projemizde sona geldik diyebiliriz.
Çalışmalar sonuç verdi. üç aşıda hayvan deneyleri aşaması bitti ve artık insan denemeleri kısmına geçildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye'de koronavirüs aşı çalışmalarına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Tabii ki bu aşıların geliştirilmesinin yanında bunların üretimi de önemli. Bunları Türkiye'de üretebilmek için e, altyapıya sahip bütün şirketlerimizi geziyoruz. Buradaki e, tesisleri Sağlık Bakanlığımızın sertifiye etmesinden sonra buradaki tesisler insan aşısı üretmek için de çok rahat bir şekilde kullanılabilecek. Biz Sağlık Bakanlığımızla görüşmelerimizi yapıyoruz. Ekipler geldi, bu tesisleri ziyaret etti, inceledi. İnşallah buradaki sertifikasyon çalışmalarından sonra insan denemeleri aşamasına gelen e, çalışmalarımızı burada üretimini yapıp faz bir aşamasına geçmek istiyoruz.
Bakan Varank, Adıyaman'da atlardan elde edilen antiserum çalışmalarının yapıldığı organize sanayi bölgesindeki laboratuvarları ziyaret etti.
Adıyaman'da böyle bir önemli tesisin bulunmasından gurur duydum. İnşallah bu tesislerle ülkemize şifa olacak aşıları kendimiz üretebileceğiz e, ve vatandaşlarımızın hizmetine sunabileceğiz. Tabii Türkiye'de diğer ülkelerle yapılan faaliyetler de var. Onlarla ilgili de klinik çalışmalar devam ediyor. İnşallah bütün amacımız bilimle bu hastalıktan kurtulmak. Yurt dışında karşılaştırdığımızda onlardan eksik kalır hiçbir tarafımız yok. Hatta çok inovatif aşı denemelerini, ilaç denemelerini bizim insanlarımız yapıyor. İnşallah buradaki tesislerle de burada netice almak için son sürat çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben
Aşı ve ilaç olmak üzere toplam on yedi proje üzerinde çalışan bilim insanları bir an önce sonuç almak için çabalıyor.